Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alacağın sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar ecogreen hissesi hakkında analiz yapacağım. Arkadaşlar ecogreen ne zaman satılır? Kaç tavan gider? Maksimum tavana kadar tutturacağıma inanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben inanıyorum ki şuradan düşer dediğim zaman bunun düşeceğine inanıyorum. Benim kanalımı izleyen herkes maksimum zirvede satabilecektir. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. 4 saatlik hareketli ortalama daha yeni oluştu. Şimdi 5 saatlik hareketli ortalama oluşmuş mu 5 saatlikte? Oluşmamış. Arkadaşlar bakın tavanda bekleyen lot sayısı 197 milyon. Şu satanlarda bir bakalım kim varmış. İş, Ziraat, Garanti, Vakıf, ama bunlar satışlar çok az. Bu satışlarla hiçbir şey de olmaz, düşmez. Bakın tavandaki lot sayısı 197 milyon. Bunlar da alanlar. Deniz, Marbaş, Dinamik, Ahlatlı, Tacirler, daha bofa mofa hiçbir şey gelmemiş. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Daha bakın 4 saatliklik hareketli ortalama oluşmamış. Günlükteki hareketli ortalama oluşmamış. Daha hiçbir şey oluşmadı arkadaşlar. Günlük hareketli ortalama bunun stop bölgesi dediğim gibi daha 4 saatlik yeni oluşmuş. 4 saatliğe göre stop bölgesi 13.88 dakika var. Bakın günlük hareketli ortalama oluşup oluştuğu zaman düşecek arkadaşlar. Günlük bazda hareketli ortalama oluştuğu zaman düşecek. Şimdi bunu nasıl kanıtlarım? Dof Robot'tan kanıtlamaya çalışacağım. Şu bir şey vardı oynatma falan. Bakayım oradan bir bakacağım, bir deneyeceğim. Onu başarırsam videoyu oradan başlatacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere çizimlerimi gizledim ve en baştan göstereceğim. Bakın Dof Robot'ta neler olmuş birlikte bakalım. En başa aldım. Şunu 0.3'e alalım. Şimdi başlat tuşuna bastım. Nerede grafiğimiz? Neredesin daha? Abi Nerede la bu? Abi grafik kayboldu. 1x yapsak. La nereye gitti? Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Ben neredeyim ya? Şimdi arkadaşlar bakın 0.3x hızında gidiyorum. Bakın görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4 gidiyor tavanlarımız şu şekilde. Şimdi evet tamam. Bakın birazdan günlük hareketli ortalama oluşacak. Bakın günlük hareketli ortalama oluştu. Bakın günlük hareketli ortalama oluştuktan sonra bir tavan daha yapıp düştü. Bakın sonra bir tavan daha yapıp tabandan destek buldum. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bakın tekrar geri alabilirim. Bakın. Bakın. Hareketli ortalamayı buldu. Sonra hareketli ortalama çıktıktan sonra dikkatli olmamız gerekiyor. Bakın. Hareketli ortalamanın altına inecek. Bakın şimdi hareketli ortalamanın altına inecek. Bakın 158 lira burası. Evet. Sonra patır kütür aşağı gidiyor. Evet aşağı gidiyor. Bakın yukarıya doğru gidip bu yüzden hareketli ortalamanın üstünde olan kapanışlarda al sinyali demiştim. Bakın. Her neyse şimdi lev diyelim. Şimdi tekrar yeniden oynat diyeceğim. Evet yeniden başlat. Buradan diyeceğim. 0.3x başlat diyeceğim. Bakın neredeyiz? Evet ikinci tavan. 1, 2, üçüncü tavan. Dördüncü tavan. Beşinci tavan. Altıncı tavan. Yedinci tavan.
8. tavan hareketli ortalama oluştu. 9. tavan hareketli ortalama oluştu. 10. tavan yapıp taban yedi arkadaşlar. %20. Sonra hareketli ortalamadan destek buldu. Aynen öyle. Biraz daha yavaşlatmak lazım bunu. 0.1'e alalım. Yeniden oynat. Bakın yeniden oynat diyeceğim. Yeniden başlat. Yeniden başlat. Tekrar başlatıyorum arkadaşlar. Biraz uzun sürecek. Nerede? Nerede lan? Kaybettim iyi mi ya? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an buldum. Şu an birinci tavan, ikinci tavan, üçüncü tavan, dördüncü tavan, beşinci tavan, altıncı tavan, yedinci tavan, sekizinci tavan ve günlük ema oluştu. Günlük ema oluştu. Dokuzuncu tavan. Bakın ema oluştu. Bir tavan yaptı. Sonra direkt düştü bakın. Günlük ema Oluştuktan sonra dikkat. Bir tabandan taban oldu. Sonra tekrar taban oldu ve yükseldi arkadaşlar. Günlük EMA'dan destek buldu. Sonra gerisini biliyorsunuz zaten. Yani günlük bazda EMA oluşana kadar devam arkadaşlar. Günlük bazda EMA oluştuktan sonra dikkat etmeye o zaman başlayacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.